Hemcinslerimiz.
Aslında babası Bitlisliler yani.
Hmm. Peki Allah aşkına şimdi e, Ebru'nun dediklerini mi yaptı etrafındaki kızlara e, Dilan?
Yok hatta dedi ki
Ya pardon şey Senem. Senem. Yani hep böyle ha Dilan sonunda çıktın.
Ben Dilan, merhaba.
Dilan ne yaptı bu adam sana ya?
Evet, dayanamadım çünkü her şeyi göze alarak hatta bu yayına bağlandım ama şöyle bir şey, ben e, Ebru'yu tenzih ederek konuşuyorum. Ebru'ya kesinlikle hiçbir lafım yok benim.
O da sana dün seslendi. O da seni anlıyor biliyor
Benim onunla bir
Sana
musun?
problemim de yok.
sana teşekkür ediyorum bu arada.
E, hiçbir sorunum da yok.
Benim sesimi duyduğun için e, gerçekten teşekkür ediyorum.
Ben senin sesini duymadım ya da herhangi birinin sesini duymadım canım. Ben zaten çocuğumu göstermek istiyorum.
Allah razı olsun bunu yaptığın için.
Kendisi gelip beş, kendisi beş yıldır çocuğuna sahip çıkmıyor. E, iki kılmaz. Neyse oraları da geçiyorum ayrıca.
ya bu iş zaten bugün var yarın yok.
Didem Hanım'ın sorduğu soruya geleyim ben.
Bunu halk bir bakan yükseltir bir bakan yüklendirir zaten.
Bir dakika bir müsaade et.
Hangi soru Dilancığım?
Ee, oradaki şahsın ne yaptığına dair.
Evet, ne yaptı da sen ayrıldın bu adamdan? Çünkü şunu biliyorum Dilan senden ayrılmak istememiş. Boşanmak ist...
Birincisini size ben bir kadın olarak sorayım, tamam mı? Siz cevaplayın.
Tabii.
Siz de ama beni kesmeden bir dinleyin sadece.
Tabii tabii dinleyeceğiz tabii söyle.
Sizin kocanızın telefonunda Mahmut diye iş yerinde çalışan kadınlar kayıtlı olursa ne yaparsınız?
Mahmut mu? Ne?
Hadi yalan desin. Yüzü, bak ben şu an senin gözün içine bakıyorum. Yalan desene.
Mahmut diye kayıtlamışın kızların
Mahmut.
Mahmut diye Cansu'yu kaydetmişsin.
numarasını.
<laughs>
Vallahi ben kaydetmedim.
Ya Cansu mu kim mi bilmiyorum. Şu an isimlerini verip kendilerini rencide edemem. Ben günahlarını da alamam.
Ben kaydetmedim. Kur'an vallahi kaydetmedim ben.
Mahmut diye.
Ondan sonra bir dakika Didem Hanım,
Bir dinle dinle evet.
Dinliyorum ben.
ben sizinle konuşuyorum.
Tamam bir tamam bir dakika söyle Dilancığım.
İkincisi, her gün eve gel. Mesela ben gün içinde arıyorum bir şey lazım e, getir diye. Arıyorum, telefon meşgul çalıyor. Akşam eve geliyor, bakıyorum aramalarım düşüyor. Ama benim telefon numaram engelli onun telefonunda.
Aa karısı.
Ben anlamam ki telefondan ya.
Hadi söylemedin desin, kaç kere kavga etmedik desin.
Nasıl anlamı?
Doğru ettin.
E, engellemişsin karını.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ben, ben anlamam ki Allah telefondan. Vallahi anlamam ya.
Bir dakika, bir dakika. Sen oraya çıktın ya.
E, evet.
Evet.
Sen beni rezil etmeye niyetli olarak çıktın ama ben bir konuşursam yer yerinden oynar. Bunu unutma.
Ama
Dilan, senden bir ricam var. Dediğin gibi bizim birbirimizle hiçbir problemimiz, hiçbir sorunumuz yok. Sen de bir kadınsın da ben de bir kadınım. Yani ikimiz de bir anneyiz. Ee,
Ben şu an eşimi çiğneyerek bu yayına bağlandım. Çünkü o orada yalan konuştuğu için.
evet duydum, evliymişsin.
peki
Yani söyle, bildiğin her şeyi söyle. En azından
Ben
galiba Ebru
bilinsin.
zaten söylüyorum ki, ben zaten söylüyorum.
Dilan senin söylediklerin Ebru bir karar verecek galiba.
Ebru bak, ben onların evliliği beni ilgilendirmez. Ben yuvamı kurmuşum, benim üç tane çocuğum var, ben kocamla çok mutluyum.
Allah mesut etsin. Allah bak.
Allah başa kadar nasılsın? Ne diyeyim?
Benim kimseyle bir problemim yok. Oradaki şahıs benim çocuğumun babası olabilir. Benim onunla da bir şey, problemim yok. O beni yolda durdurdu, bana hakaret etti, bana saldırmaya çalıştı.
Benim de seninle bir problemim yok zaten.
Ben onu bir kere bile karakola şikayet etmedim.
Öyle mi? Aa, şaka, ne, ne zaman ne zaman oldu bu olay?
Bunlar, bunları konuşsun. Konuşsun.
Ne zaman oldu Dilan?
Ya evli değildi sanırım, tam olarak bilmiyorum.
Niye?
O Gece. Hanım.
Ha, söyle Dilan. Dile.
Bir telefon almıştı. O zamanın parası yani üç yüz beş yüz lira bir şeydi.
Ha.
Çocuğunun peşine düşmek yerine onun peşine düştü oradaki adam.
Çocuğun umursamadığını söylüyor.
Umursamıyor, gel.
Umursamaz olur muyum çocuğum?
Bak ben gene gösteririm. Gelsin görsün, o sorun değil.
Göster. O da nafakayı ödeyecek.
Ama şöyle ya bir şey sorabilir miyim?
O da nafakayı ödeyecek. Ödemek zorunda. Ha.
Sizce ben onun nafakasına muhtaç mıyım?
Ha, bilmiyorum maddi durum ama çocuğun hakkıdır yani. Çocuğa alması lazım.
Yani sizce ben onun vereceği üç yüz liraya muhtaç mıyım?
Değilsin galiba.
Değilim. Ev...
Oo.
O kadar derim yani. Benim maddi durumum araştırılabilir de.
Ama Dilan bir şey söyleyeceğim. Bugün bak babaanneyle görüş şey yaptı ya, ben görüntülere baktım. Yasin çok çok mutluydu.
Ben babaannesiyle bak şöyle bir şey, ben babaannesiyle, halalarıyla hiçbir sorun yaşamadım.
Halalarla falan. Hı hı.
Halasıyla ben okulun önünde konuştum. Lütfen çocuğumun okuluna gelip rahatsız etmeyin dedim. Çıksın orada konuşsun yalansa. Hiçbir hakaret de etmedim. Hiçbir laf söylemedim.
Ama Dilan babaanne diyor ki ben diyor sadece komşunun evinde bir görebildim. Onun dışında çocuğu gör.
Tamam da ben niye getireyim onun evine? Ben boşandığım adamın annesinin evine niye götüreyim ki?
Tabii sen götürmezsin ama en azından e, alıp
Benim
Oradan
götürebilir.
arkadaşım orada.
salabilirdi.
Ben arkadaşımın yanına gidiyorum.
Karşı karşıya ev.
Gelip görmek istedi. İkiletmedim bile. Tamam götürebilirsin dedim.
Dur Hamit ne diyor? Söyle Hamit ne diyorsun?
Ev karşı karşıya salabilirdin, gönderebilirdin Sevim'in Gegil'le.
Göndermiş dedi ya annem.
Tamam da benim çocuğum daha o zaman beş yaşında. Ne bilsin orayı?
Küçük. Ama o zaman da küçükmüş.
Küçük olsun bilmez olur mu çocuğum?
Ya sen saçmalıyorsun şu an ya.
Biliyordum. Neyin saçmalayacağım ya? Sevim Gegil'den salaydın. Demedinden salaydın. Kendin gelmiyorsan da.
Ya insanların ismini kullanma
Ya hayır annen diyor ya.
Evet anneme sesleneydiniz, annem geleydi.
bak. İki, iki.
Hayır annen annem diyor ya orada.
Didem Hanım ben sizinle konuşabilir miyim?
Hayır bir dakika bir şey bir şey merak ediyorum. Siz e, şeyle Sultan Hanım'la yan yana mı oturuyorsunuz?
Yok.
Bizim evlerimiz uzak, mesafesi var.
Kimle? Hayır, Dilan'la kim yan yana oturuyor?
Kimse yan yana oturdu yok.
Didem Hanım ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ha, sal Söyle.
Kapatacağım artık.
Söyle Dilancığım.
Ee, ikincisi ben bunları söylemek için bağlanmıştım. Yani Hamit'i orada hani rencide etmek istememiştim ama e, çok yalan konuştuğu için bağlandım zaten.
Hı hı. Sen bundan sonra çocuğu ama bak aranızda çok sana çok büyük haksızlık.
O
Ya bir kadın e, üzüldüğü için üzüyorsunuz. Ben görüyorum onu, fark ediyorum ama e, babayla oğul arasına da girme. Bize söz verdi.
ben babayla oğul arasına hiçbir zaman girmedim. Ben çocuğumun vebalini hiçbir zaman çekemem. Ben sustum, susmak zorunda kaldım. Ben konuşursam dediğim gibi Hamit var ya, orada böyle
O kadar
oturur, o kadar yani.
o kadar hataları var yani.
Ya ben e, kadın biraz önce dedi ya hani kızları arayıp hakaret etti diye.
Ama şimdi diyor ki, şimdi ben, evet öyle dedi sana.
Ha, erkek numarası olduğu için aradım ben. Gecenin üçünde arıyorlardı benim e, onu.
Aa o Mahmut gecenin ikisinin üçünde şeyi mi arıyor?
Ha, evet. Ben numarasını alıp WhatsApp'a kaydedip fotoğrafına baktım, çıplak böyle bir kızın resmi vardı.
Aa.
Benim hiç bilgim yok yani.
Aradım. Ondan sonra kız bana hakaret etti. Kocana sahip çık o zaman diye.
Kim olduğunu söylesin.
Ben de bunu aradım, ilettim.
Ben de bileyim vallahi.
Böyle böyle diye. Ben gene gittim evime.
Hangisiydi? Cansu muydu, Cansel miydi, Filiz miydi, Yeliz miydi?
Hadi inkar ettim. Bilmiyorum. Bir dakika ben e, söyleyeyim de.
Hı.
Ben gene gittim evime. Hadi orada inkar ettim. Ben gene tabii iki hafta yakın kaldım onun evinde. Barıştım, gene gittim. İki hafta boyunca benimle konuşmadı. Balkonda yattı. Sen kızları niye ağlattın diye
Nerede yattın?
Balkonda yatmışsın.
bana.
Aa kızları niye aradın diyor.
İki hafta konuşmayıp balkonda yatmışsın. Yani ayrı yatmışsın, onu demeye getiriyorum.
Yok.
Hadi inkar et ya. Hadi inkar et.
İşten yorgun geliyordum, balkonda yattım doğru. Serin serin havada yattım.
Ya Allah'tan kork.
Yalan mı söyleyeyim?
Hadi canım.
Allah'tan kork.
Ekmek çarpsın vallahi abla ya.
Mahmut kim ki?
Allah.
Miydi Mahmut?
Abla vallahi bilmiyorum ya.
Boyu ne kadar?
Kur'an nimet çarpsın bilmiyorum ya.
Sarışın. Mahmut sarışın esmer.
Diyor telefonumda engelleyem almış diyor. Vallahi telefon kullanmıyorum. Bir alo alo ben de ya.
Mahmut sarışın mıydı? Mahmut sarışın mıydı, esmer miydi?
Vallahi bilsem zaten diyeceğim. Tamam haklısın diyeceğim ya.
Ya Dilancım tamam ama lütfen sen de e, yani bundan sonra sen de özür de diledin.
Özür dilerim zaten ya.
Özrünü kabul ediyor musun Dilan?
Ben kimse